Herkese merhabalar. Bugün size ikinci videoyu çekiyoruz. İkinci videomuzda elli yaş ve üzeri için olacak. Bugün sadece altı ekstremite çalışacağız ve ihtiyacımız olan tek şey de sandalye ya da tabure olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle bildiğiniz gibi antrenman öncesinde ısınma bizim için çok önemli. Sadece iki dakika bir ısınma yapalım. Isınma esnasında dengenizi korumanız için bir yandan da elinizle sandalye tutmanızı istiyorum. Hazırsak başlıyoruz. Sağ bacaktan. bir. Yana açıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafa döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci hareketimize devam ediyoruz. Arkaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer bacaktayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Isınma hareketimize devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer bacaktayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, ilk hareketimize başlıyoruz. İlk hareketimiz squat hareketi ama sizin için biraz daha kolaylaştırılmış. Ee, çok fazla kas grubu bir anda çalıştırdığı için önemli bir hareket. O yüzden antrenmanımıza onu ekledik. Hazırsak ilk harekette başlıyoruz. on çarpı üç yapıyoruz. Eller göğüs üstünde. Oturuyorum, tekrar kalkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hareketimize devam ediyoruz. İkinci hareketi de on çarpı üç yapıyoruz. Hazırsak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ayaktayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizde yine on çarpı üç yapıyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Ayağımı uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerleştirdim. Diğer ayağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dördüncü hareketimize geçiyoruz. Dördüncü hareketimizi yirmi çarpı üç istiyorum. Hazırsak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son yirmi. Beşinci ve altıncı hareketimize geçiyoruz. Beşinci ve altıncı hareketimizde karın çalışacağız. Bu hareketimizde on çarpı üç yapmanızı istiyorum. Hadi başlayalım. Sandalyeye oturdum. Sırtımı tamamen dayıyorum. Hazırsak iki ayağımı birlikte karnıma çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altıncı hareketimize devam ediyoruz. Altıncı hareketimizde sizden bir yastık isteyeceğim. Yine tekrardan karın çalışıyoruz. Her şey hazırsa hadi başlayalım. Sandalyenin ucuna oturdum. Vücudum dik, ayaklarımın arasına yastığı yerleştiriyorum. Ellerim de yanda. Hazırsak başlıyorum. Yukarı çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı indirdim. iki, bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı indirdim. üç, bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı indirdim. dört. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Antrenmanımızı bitirdik. Öncelikle tebrik ederim. Sonrasında soğumamızı unutmuyoruz. Hadi soğumaya geçelim. Ayaklarınızı omuzlarınızı açtınız. Aşağı sağ tarafa eğildim. Eğer tutabiliyorsanız bileğinizden tutun ve bekleyin. Yukarı kalkıyorum. Diğer tarafa eğildim. Yukarı kalkıyorum. Öne eğiliyorum.
Soğuma hareketimize devam ediyoruz. Sandalyeyi sol elimle tutuyorum. Sağ elimle de sağ bacağımı tutuyorum. Hafif yukarı doğru çekiyorum. Çek ve bekle. Bırak. Diğer ayağım. Çek ve bekle. Bıraktım. Bugünkü antrenmanı tamamladım. O yüzden seni tebrik ediyorum. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Sevgiler.